Merhaba LeoPETS takipçileri, Kemal Kocaaydın ben, hoş geldiniz videoya. Bugün sizlere muhabbet kuşları bakımı ile ilgili, yani e, çiftleştirme ve yavru alma konusunda yapılan, en fazla yapılan on hata hakkında bilgi aktarıyor olacağım. Eğer bu on hatayı yapmazsanız ya da yaptıklarınızın birkaç tanesi varsa bu hataların içerisinde, bunları yapmadığınız takdirde e, çiftleşme konusunda bir başarılı olacaksınız. Artı e, yumurta gelmesi, yavru alma konusunda da yine başarılı olma oranınız artacaktır, çiftleşmeye bağlı olmak üzere. Nelerdir peki bunlar? Yani ne gibi faktörler bizim çiftleşme veya yavru alma konusunda engelimiz oluyor kuşlarımızda? Bu sultan olabilir, muhabbet olabilir. Diğer işte kafes kuşlarında kanarya, Hint bülbülü ya da ne bileyim cennet papağanı olabilir. E, bu gibi kuşlarda ne gibi sorunlar yaşıyoruz? Nelerde yanlış yapıyoruz? Neleri düzgün yaparsak e, yavru almada, çiftleşmede başarılı oluruz. Bunlara değinmek istiyorum kısaca. Bu on maddeyi sırayla size aktarıyor olacağım. İçinden eğer varsa sizin de yaptıklarınız, bunları düzeltirseniz e, uygun bir şekilde kuşlarınızdan randıman alabilirsiniz. Notlarımdan yararlanacağım. Şimdi birinci notuma eş seçimi demişim sevgili dostlar. Eş seçimi özellikle bu işin en temel noktasıdır. Şimdi çiftleşme için bir dişi bir erkek kuş almamız gerekiyor. Peki biz pet shop'a gittiğimiz zaman dişi ve erkek kuşu kendimiz biliyor ve seçebiliyor muyuz? En önemli nokta bu. Eğer e, iki tane erkek alır ya da iki tane dişi alır gelirseniz ya da pet shop bilgili olmadığını düşünelim ya da e, sahtekar bir kişi olduğunu düşünelim. E, ve bu durumda eğer biz bunun tespitini yapamıyorsak maalesef ki iki erkek iki dişi kuşla çiftleşme ve yavru almayı bekleme durumumuz maalesef ki olacaktır ve yorumlarda çok fazla geliyor. İki kuş alıp e, cinsiyetlerini bana e, sorduklarında kavga ettikleri için e, ikisinin de dişi ikisinin de erkek olduğunu söylediğim e, takipçilerim maalesef ki e, oluyor ve olacaktır da. E, öncelikle buna lütfen dikkat edelim. Ayrıca e, dişi ve erkek kuşu aldığınız zaman muhakkak e, yavru olmaması özellikle e, gereklidir. Çünkü bir yaş civarında almamız lazım ki çiftleşmeye hazır olsun, çiftleşme fonksiyonlarını yerine getirebilecek e, kalibrede kuşlar olsun. Eğer siz iki aylık bir dişi kuş alır, e, yanına da işte dokuz on aylık ya da bir yaşında erkek kuş alırsanız burada e, bir çiftleşme maalesef ki yaşanmaz, kavga olur. Siz de bu süreyi ya neden benim kuşum çiftleşmedi tarzında e, sorularla geçirirsiniz ve bana da bunu aksettirirsiniz. Sebebi budur. Eğer yavrudan alırsanız e, dokuz aylıkken dişiler, altı aylıktan erkekler biliyorsunuz ki kızışma ve ergenlik dönemine yavaş yavaş girmeye başlıyor. Ve bu dönem içerisinde çiftleşme olabilir. Siz eğer gidip de iki, ikişer aylık iki tane dişi ve erkek kuş alırsanız bunları en az bir beş altı ay kadar beklemeniz gerekir. Erken dişi kuşları üretime sokarsanız da burada yumurta tıkanması gibi olumsuz sonuçlar karşılıklı doğurabilir sevgili dostlarım. Bu birinci maddeydi. İkinci maddemiz ise kafes egemenliği demişim. Şimdi sizin bir kuş alma durumunuz varsa yapılan hata şu olacaktır. Erkek dişiye bir egemenlik kurması, kafes hakimiyetini eline geçirmesi gerekiyor. Eğer bunu yapamazsa zaten çiftleşme konusunda başarılı olamaz, baskın bir karakter e, sergileyemez. Bu yüzden dişi ve erkek e, kuşları ayrı kafeslerde tutuyoruz. Erkeğe olduğu tarafa yuvalık takıyoruz ve yuvalıktan sonra bir zaman e, yaklaşık bir iki hafta, üç hafta geçtikten sonra dişiyi e, erkeğimizin yanına koyuyoruz. Ve bu şekilde e, bir çiftleşme konusunda erkek hem kafesin sahibi oluyor hem de e, misafir gelene bir egemenlik kurabiliyor. Bunun bazen tam tersi yapılıyor. E, mesela tek bakılan dişi kuşun kafesine erkek kuş konuluyor. Bu tamamen hatalı bir durumdur. Çünkü erkek kuş egemen olmadığı yerde e, çiftleşme işini maalesef ki başaramaz. Diğer bir maddemiz, üçüncü bir maddemiz e, sağlık maddesi demişim. Şimdi kuşların birincisi sağlıklı olması gerekiyor. Bazen üretimden düşmüş hastalıklı kuşları size satabiliyor pet shop üretici ya da hobiciler. E, lütfen alırken buna mutlaka dikkat edin, bilen bir kişiyle alın. Ya da e, benim videolarım içerisinde nasıl almanız gerektiği, kuş seçimiyle ilgili bilgiler paylaştım. Bunlardan yararlanın. Sağlıklı bir kuş alın, hasta bir kuş almayın. Bunları alırsanız çiftleşme konusunda başarılı maalesef ki olamazsınız. E, bu arada e, kafes seçimini de güzel yapmanız lazım. Biraz büyükçe bir kafes alın. Yani sallıyorum seksen lira vereceğiniz yerde yüz yüz on lira verin. Kafes biraz daha büyük olsun. E, çünkü siz buraya eğer e, bunların yavru vermesini, çiftleşmesini istiyorsanız çok küçük e, kafeslerde kuşlar strese girer, yağlanır, hareket edemediği için. Ama büyük kafes alırsanız bir tünekten bir tüneğe atlayarak, oradan oraya dolanarak, tırmanarak bir yağ yakma, hareket etme imkanı olur ve bu sayede fit olurlar ve çiftleşme konusunda herhangi bir sorunları olmaz. Yani sağlık da burada çok önemli noktadır. Dördüncü maddemiz demişim e, dinlendirme. Şimdi takım kuşlarını normal bir takım e, muhabbet kuşu senede altı defa çiftleşir ve yavru verebilir size. Yani daha fazla çiftleşebilir de e, döngüye koyduğumuz zaman e, altı defa size yavru verebilir. Ama bu verdiği yavru maalesef ki sonlara doğru gittikçe e, adede olarak düşecektir ya da yumurta boş çıkacaktır, kavgalar çıkacaktır. Yavru e, ölecektir. Anne veya baba bunları öldürecektir ya da sakatlayacaktır. Bu gibi sorunlar olur. Burada yapmamız gereken sevgili dostlarım en güzel şey para hırsına ya da yavru hırsına kapılmadan sadece e, senede dört defa yavru almak. Yani dört ağız yavru almak, dört kuluçka süresi yaptırmak. Bu nasıl olacak? E, her üç ayda bir e, kuluçka sonucu, sonucu almanız lazım. Yani Ocak ayında çiftleşti, yavruya düşürdü. Bir ay dinlenmesi zaten e, yavruya düşürmesi süresine geçen sürede altmış güne yakın nereden bakarsanız bir süre geçiyor. E, Bir ayda hayvana dinlenme süresi veriyorsunuz. Ondan sonra yine tekrar çiftleşmesinde bir sıkı, sakınca bulunmuyor. üç ayda bir bir kuluçka yaptırabilirsiniz. Ha, üç ayda bir değil de dört ayda bir yaparsanız, senede üç defa yaparsanız o da çok sağlıklı bir durumdur. Ama bu beşe çıkarsa, altıya çıkarsa daha demin söylemiş olduğum sorunlarla karşılaşmanız çok mümkündür. E, çiftleşme konusunda e, başarılı olur ama yavru getirme konusunda e, sıkıntıya düşer. E, bunun bir diğer nedeni de notumda beşinci maddede var, beslenmedir. Beslenme de sevgili dostlar burada çok önemlidir. Çünkü iyi beslenen bir kuş, sağlıklı olan bir kuş e, kaliteli yavrular verecektir, iri yavrular verecektir. E, altı tane yumurta yapıyorsa altısı da dolu çıkacaktır. Bunun için meyve ve sebze vermemiz lazım. Salatalık olur, marul olur, elma olur, portakal olur, muz olur. E, yani bunları verebilirsiniz. Bir kere bunun haricinde e, yemini kaliteli ve taze, bayat yem olmaması lazım. Mama vermeniz lazım. E, yumurta e, maması yapıyorsunuz güzel. İçine kızıştırıcı havuç da koyabilirsiniz. İşte nijer takviyesi yapmanız lazım, e, kızıştırıcılar olması açısından. Yani burada beslenme de gerçekten çok büyük bir unsurdur. Besinsiz kalan, kaliteli beslenmeyen, tek düze beslenen kuşların vitamin eksiği olacaktır. Diğer bir maddemiz, yani altıncı maddemize de buna değindim. E, vitamin takviyesi eğer meyve ve sebzeyle yeteri kadar alamıyorsa ya da e, şeylerden, yemlerden fazla alamıyorsa burada devreye biz giriyoruz. Ne yapmamız lazım? E, multivitamin vermemiz lazım. Eğer kuş vitamini para e, verebiliyorsanız, yani verecek paranız varsa, şu anki e, dolar molar zaten uçtu gitti. Onların fiyatları da uçtu gitti. Eğer verebilirseniz buyurun verin, tabii hiçbir sıkıntı yok. Eğer veremiyorsanız da bebek şuruplarından e, alabilirsiniz. Polivit tarzı işte şuruplar var. Onun muadilleri var. Ben onu verdiğim için sürekli onu dinlendiriyorum ama farklı farklı onun muadili şuruplarda e, bulunmakta. Onları da verebilirsiniz. E, bunu abartmayın. Çok fazla verirseniz şeker olduğu için kuşlara olumsuz döner. O yüzden yirmi günde bir, otuz günde bir multivitamin verirseniz sağlıklı olur. Bir de vermeniz gereken en büyük nokta burada nedir? Kalsiyumdur. Kalsiyum yumurtanın yapı taşı olduğu için yumurtanın oluşmasında ve şekilsiz ve ince olmaması için kalsiyumun çok büyük bir etkisi vardır. Kalamar kemiği koymanız lazım. Şu an o da artık piyasada bulunmuyor fiyatlarından dolayı. Maalesef çok kötü bir döneme denk geldik. Diğer bir noktaya gelelim.
Şöyle yedinci noktamıza demişim ki e, bakıcı davranışları. Yani siz bir bakıcı olarak kuşu aldınız, aldıktan sonra kuşu getirdiniz, mesela televizyonun önüne koydunuz. Sabah akşam televizyon açık, gelen geçen o kuş bir kere irkiyor, ortamını bulamıyor, çiftleşecek, çiftleşemiyor. Çiftleşme, çiftleşen yok mu? Var. Evet, on kuştan biri ikisi çiftleşiyordur ama çoğunluk belli özel bir yer arar. Ne yapmanız lazım? Gözünüzün üzerinde, e, göz hizasının üzerine bir dolaba, bir şeyin üzerine koyabilirsiniz ya da sakin bir odaya koyabilirsiniz. Aydınlık olması lazım. Karanlık, loş bir odaya atmayın. Aydınlık olsun. E, şeyi dinletin, e, kuş cıvıltılarını dinletin. Benim kanal içerisinde de var mesela. E, çiftleşme sesleri var, kur sesleri var. Onları dinlettiğiniz anda günde yarım saat, bir saat kadar açın telefonunuzu koyun ya da bir ses kaydını bir defa kaydedin, oraya koyun. Onlar çok büyük artı sağlayacaktır sevgili dostlar. Sakin bir oda, aydınlık bir oda, çok curcunanın olmadığı, çok gürültünün ve ışıkların aşırı derece olmadığı yerlerde kuşlarımızı şey yapmamız lazım. Ha bu arada yumurta yaptı, gidip de yuvalı kurcalarsanız sürekli olarak aa, ne gelmiş, kaç tane gelmiş, var mı yavru, dur elime alayım falan derseniz de orada yavrular daha doğmadan e, anne kuluçkayı bırakır, sonlandırır, strese girer. O yüzden bunları yapmayın. Yani kuşun strese girmesi demek çiftleşmeye engel, artı yumurta yaptığı zaman da yumurtaya bakmasına engel bir durumdur. Onu da hatırlatmak isterim. Sekizinci maddemiz tüyde olan kuşlara kızıştırıcı yapmayın ya da e, aksiyon yaptırmaya çalışmayın. Şimdi şöyle oluyor, kuş tüye giriyor. Bir tanesi tüyde, diğeri olmayabilir. E, burada ya bu dönemde e, çiftleşmeye atıyoruz ya kızıştırıcı takviyesi yapıyoruz ve bir çiftleşme bekliyoruz. Bu çok yanlış bir durumdur. Tüyde olan kuş on gün kadar, bazen o süre on beşe uzayabilir. Bu süre zarfında biraz karın ağrısı yaşar, keyifsiz olur. Çünkü o tüylerin çıkma süresi ona biraz ızdırap verir. Ona anlayış gösteren bir on on beş gün kadar. Daha sonrasında çiftleşmeye hazırlayabiliriz. Ne, işte mama verebilirsiniz, ne bileyim buna nijer verebilirsiniz, havuç yapabilirsiniz. Bal, pekmez çok az olacak ve tekrara çok uzun bir zaman sonra olacak şekilde verebilirsiniz. Bunlara lütfen dikkat edin. Diğer nokta, ölen bir anne veya baba varsa kuluçka sırasında yavru var, yumurta var. Anne ya da babalardan bir tanesi öldü. Buraya koşa koşa gidip bir tane dişi ya da bir tane erkek almanız çok büyük bir yanlıştır. Çünkü alacağınız kuş oraya ne annelik yapacaktır, ne yumurtaları ısıtacaktır, ne de babayla anlaşacaktır. Ya da tam tersini düşünürseniz anneyle anlaşacaktır. Ee, Aksi takdirde erkek aldığınız dişi varsa, e, o dişi ölmeyen dişi ise bu sefer kavga dövüş olacak. Dişi diyecek ki aa benim yavrularıma bir burada tehlike var diyecek, o aldığınız erkeği öldürebilir. Tam tersi e, dişi öldü, erkek e, kuşa dişi getirdiniz. E, dişi bu sefer e, yuvalığa belki kendi kızıştı e, yuva yapacak, bütün gider e, yumurtaları kırar. Bazen çünkü erkekler bakıyor, bakıcı şeyler var, erkekler var. Onlar çok güzel bakıyor. Benim bir kuşum vardı. Dört tane yavruyu o şekilde tamamladı anne öldükten sonra. Ona da lütfen dikkat edin. Sevgili dostlar, son maddemizde ayırma sistemi ile ilgili olacak. Ayırma sistemi muhakkak yapmanız gereken bir şeydir. Daha evvel eş olmuş, uzun zamandır yavru yapmayan, çiftleşmeyen kuşlarınız için e, ayırma sistemi e, sizin için tam e, ideal bir uygulamadır. on gün kadar yapıyorsunuz. Onun e, lütfen e, uygulamasını benim kanalımdan e, açın, izleyin, takip edin ve uygulayın. on gün kadar yapıyorsunuz, iki kuşu ayırıyorsunuz ve kuşları orada e, şey yapıyorsunuz, e, kızıştırma noktasına getiriyorsunuz. Ses dinletiyorsunuz, nijer, mama derken o hayvanlar böyle artık e, şey libido fışkırmış vaziyette oluyor. Artık e, çiftleşme noktasına geliyor. Daha sonrasında dişiyi alıyorsunuz erkeğin kafesine, erkeğin kafesine koyuyorsunuz. Yanlışlıkla e, dişinin kafesine erkeği koymayın. E, dişiyi erkeğin kafesine koyuyorsunuz. Yuvalık zaten orada oluyor. Detaylar diğer e, videomda bulunuyor. Daha sonrasında çiftleşmeyi rahat bir şekilde görebilir, seyredebilirsiniz. O anda olmasa bile ilerleyen saatlerde ya da günlerde o e, hırsla, gazla çiftleşme kesinlikle olacaktır. Bunlara lütfen uygulayın. Eğer uygulamazsanız e, bana sorular sürekli geliyor. Abi ben bunu çiftleştiremiyorum, yeni aldım. Ee, yeni aldığınız kuşlara biraz zaman vereceksiniz öncelikle. Çünkü yeni almış olduğunuz kuşlar birbirine alışacak. üç ay, iki ay, dört ay neyse. Ee, yeni aldığınız kuşlara hemen on gün sonra, yirmi gün sonra ayırma yapmayın. Çünkü onlar zaten ayrılmış kuşlar. Yani ayrı kuşlardı. Siz birleştirdiniz. Hemen bir daha ayırmanız çok mantıklı bir durum değildir. Ee, detaylar bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.